Merhaba arkadaşlar. Sizlere online YDS nedir ve avantajları nelerdir gibi konulardan bahsedeceğim. Öncelikle online, bir diğer adıyla uzaktan YDS, yabancı dil sınavına hazırlananların internet üzerinden canlı dersler şeklinde eğitim alabilecekleri bir sistemdir. Eğitim süresi boyunca bütün dersler canlı olarak gerçekleştirilir. Canlı dersten kasıt, öğrencinin özel bir sistem üzerinden öğretmeni görebilmesi, duyabilmesi, aynı zamanda tahtayı görerek öğretmenle ve diğer öğrencilerle iletişim kurarak eğitimini tamamlayabilmesidir. Neden online eğitim? Öncelikle online eğitimin örgün eğitimden aşağı kalan herhangi bir tarafı bulunmamaktadır. Tam tersi örgün eğitime göre birçok avantajı vardır. Nedir bunlar? Örneğin öğrenci için zamandan ve mekandan tasarruf sağlar. Dersler genellikle akşam saatlerinde yapıldığı için öğrenci zaman problemi yaşamaz. Yine aynı şekilde öğrenci örgün eğitimdeki gibi bir sınıf ortamında ders almak durumunda değildir. İnternetin olduğu herhangi bir yerden eğitimini tamamlayabilmektedir. Örgün eğitime göre online eğitimin fiyatları çok daha uygundur. Öğrencinin aynı dersi defalarca izleyebilme olanağı vardır. Bilindiği gibi örgün eğitimde böyle bir şansımız yoktur. Fakat online eğitimde bütün canlı dersler kayda alınır ve ders sonunda sisteme yüklenir. Böylece öğrenci kaçırdığı bir ders olduğunda ya da aynı dersi tekrar izlemek istediğinde eğitim süresi boyunca herhangi bir sınırlaması olmadan defalarca aynı dersi izleyebilmektedir. Evet, online YDS öğrencilerinin akıllarındaki en büyük sorulardan biri de hoca ile iletişim konusudur. Online YDS öğrencisi canlı ders esnasında anlamadığı bütün soruları öğretmene sorabilir. Dersler dışında hocamızın mail adresiyle ya da telefon numarasıyla kendisine ulaşabilir ya da online öğrenciler için oluşturulmuş Facebook gruplarımızdan diğer öğrencilerle ve hocayla irtibata geçebilir. Kısacası online YDS öğrencisi belki de örgün eğitim alan bir öğrenciden çok daha fazla hocayla irtibat halindedir. Eğitim dokümanları mail yoluyla bütün öğrencilere iletilir. Yanı sıra sistem üzerine de yüklenerek öğrencinin dilediği yerden dokümanı indirebilmesine ve de ya da sistem üzerinde görüntüleyebilmesine olanak tanınır. Icon Akademi yurt içinden ve yurt dışından aldığı talepler doğrultusunda online eğitimi bünyesine dahil etmiştir. Icon uzaktan eğitimleri başta YDS olmak üzere TOEFL, IELTS benzeri akademik sınavlar ve yabancılara Türkçe kurslarını da kapsamaktadır.
Evet, şu anda 2015 Nisan YDS online gurur tablomuzu görüntülüyorsunuz. Başlangıç notu ve sınav notu yer alıyor öğrencinin. Tabii ki bu kadar değil. Devamı icondilakademisi.com gurur tablomuz bölümünde. Yine web adresimiz üzerinden sonuç belgesini elimize ulaştıran öğrencilerin YDS sonuç belgelerine de ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum herkese.